Bugün sizlerle beraber araba videosu çekiyoruz. İşte böyle bir oyun. Oyunda bir çocuk var. Bakalım bu çocuğu yenebilecek miyiz? Bu çocuk çok hızlı, güzel arabaya benziyor. Sesini. Arkadaşlar. Şimdi basıyoruz gaza arkadaşlar. Ve geçiyoruz arkadaşlar. Geçtik arabayı. Arkadaşlar bu oyunun en hızlı ikinci arabasını yendim. Benim adım Emir Pro. Arkadaşlar yeniden yapacağım. Sonra gideceğim. Tamam işte şimdi yeniyoruz. Şimdi gaza bastık, kaybettik arkadaşlar. Zor olduk. Şimdi hemen gidiyoruz buradan. Şimdi motorla mı gitsem uçakla mı? Önce size bir motorla gezmeye göstereyim. Sonra uçakla gezeriz. Arkadaşlar şimdi size önce oyunu tanıtayım. Burası araba alma yeri. Buradan arabamı aldım. Sorarsanız ilk önce oyuna girmiştim. 37 dolarım vardı tam. 37 dolar tam bir araba vardı, aldım. Geze geze paranız artıyor. Geze geze para arttı, arttı ve bu şeyleri aldım. Burası modifiye yeri arkadaşlar. Burası motor aldım. Motor yeri. Bu aldığım motoru oradan aldım işte. Şimdi önce size bir şey göstermek istiyorum. Hemen çıkalım. Helikopterle size bir şey göstermek istiyorum. Bu arada abone olmayı unutmayın. Şimdi gaza basıyorum. Size çok güzel bir yer göstereceğim. Manzaraya bakın. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi nereye gidecektik? Arkadaşlar işte geliyoruz. Bakın burası ne diyor? Luna Park. Buradan biraz daha gideceğim. Sonra geldiğim yerimize ulaşacağız. Bas gaza, bas gaza abi, bas gaza. Arkadaşlar geliyoruz. Çok az yolumuz kaldı. İniş, iniş, iniş. İn, in, in. Arkadaşlar işte.
İşte yarışıyoruz arkadaşlar. Uçak yarışı bu. Çok güzel bir yarış. Şimdi bakalım yapabilecek miyiz? Arkadaşlar çok hızlı gidiyorum. Şu an en hızlı modu açtım. Arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Böyle başladım. Bilmiyorum, sağa basmadım. Kendisinden oldu. Şimdi gidiyoruz. Bu oyunda uçak sürmeyi en iyi ben biliyorum yani. Böyle böyle sürmüyorum. İçeriden mi sürsek? Yok, içeriden gözükmüyor. Biraz gözüküyor. Arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz işte. Gidiyoruz. Arkadaşlar. Bakın buraya hayali uçak pisti arkadaşlar. İşte şimdi geliyoruz. Bu arada yarışlarda kazana kazana para veriyorlar. Ben arabamla bayağı kasacağım yarışlarda. Bayağı para kasmam gerek. Ve oyunun en hızlı arabasını almam lazım. Size gösterdiğim demin arabayı almam lazım. Arkadaşlar takıldı. Allah arkadaşlar amanın. Hah, geldi kendine arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan arabayla gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlıca gidiyoruz. İşte bir yerlere. Gidiyoruz. Basıyoruz gaza. Bas gazı. Bu arada arkadaşlar bu araba turbosuz 300'e çıkıyor. Ay 320'ye çıkıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel sürüyorum ben. Arkadaşlar öbür videolarda görüşürüz. Hangi video yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.